Bu video içeriğimizde yanık dereceleri ve tedavi yöntemleri hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağız. Bilindiği üzere yanıkların ciddiyetinin anlaşılmasında ve tedavi yönteminin belirlenmesinde yanığın derecesine göre karar verilebilmektedir. Sıcak ve ısıya maruz kalma sonucu meydana gelen doku bozulmasına yanık denir. Genellikle sıcak su veya buhar temasıyla oluşur. Sıcak katı maddelerle temas, asit, alkali gibi kimyasal maddelerle temas, elektrik akımı etkisi ya da radyasyon nedeniyle de oluşabilir. Yanık tedavisi yanığın oluşma nedenine göre değişir. Yine de temel yanık tedavi yöntemleri genel olarak aynıdır. Yanıkta tedavi aslında yanık olayının gerçekleştiği anda müdahale edilmesiyle başlar. Bu müdahale hemen herkesin bildiği gibi yanan bölgenin temiz bir su ile soğutulması işlemidir. Bu müdahalenin amacı ise yanan bölgenin hızla normal vücut ısısı seviyesine düşürülmesidir. Halk arasında yaygın bilinenin aksine yanık yarası kapatıldığında hızlı ve enfeksiyon riskinden uzak şekilde düzelir. Birinci derece yanık, deride kızarıklık, ağrı ve yanık bölgede ödem oluşur. Yaklaşık olarak 48 saatte iyileşir. Genellikle güneş yanıkları bu kapsamda yer alır. İkinci derece yanık. İkinci derece yanıklar sıklıkla sıcak su, kızgın yağ gibi sıvıya temas ile oluşur. Deride içi su dolu kabarcıklar, bül oluşur ve ağrılıdır. Zaman içerisinde bu kabarcıklar dökülür ve derinin kendini yenilemesiyle yanık iyileşir. Üçüncü derece yanık, yanıktan derinin tüm tabakaları etkilenir. Yanığın yarattığı hasar cildin altında da görülür. Bu etki damar, sinir ve kaslara kadar ulaşabilir. Sinirler zarar gördüğü için ağrı yoktur. Birinci derece yanık tedavisi. Bu tip yanıklarda yanan bölge buzlu olmayan soğuk su ile yıkanarak müdahale edilir. Yanan bölgenin 10 dakika kadar musluk suyunun altında tutulması yeterlidir. Yanık bölgesine losyon, jel benzeri şeyler sürülmemelidir. İhtiyaç duyulması halinde doktora başvurularak yanık yerin ağrısını giderecek, bölgeyi nemlendirecek ve yara iyileşmesini hızlandırabilecek yanık pomatları kullanılabilir. İkinci derece yanık tedavisi, ilk müdahale yine 10 dakika süreyle soğuk su uygulaması olmalıdır. Birinci derece yanıklarda olduğu gibi ikinci derece yanıkların tedavisi de evde yapılabilir. Ancak yanık bölgenin çapı 6-7 santimden fazlaysa mutlaka doktora gidilmesi gerekir. Doktor önerisiyle yanık yerin ağrısını giderecek, bölgeyi nemlendirecek ve yara iyileşmesini hızlandırabilecek yanık pomatları kullanılabilir. Tedavinin evde yapılması sırasında temiz bir bezin ıslatılarak yanık bölge üzerine soğuk kompres yapılması şişmeyi ve ağrıyı hafifletir.
Üçüncü derece yanık tedavisi. Üçüncü derece yanıklarda evdeki ilk soğutma müdahalesinin ardından yanığı mikroplardan korumaya dikkat edilerek mutlaka doktora gidilmesi gerekir.